Merhaba sevgili kovalar. Yeni ay ilişkiler ve işbirlikleri alanında yeni başlangıçlar yapmanıza imkan verebilir. Eski bir ilişkinizle ilgili değişimler de yaşayabilirsiniz. Evlilik ve ortaklık gibi konularda geçmişten gelen bazı konuları yeni bir bakış açısıyla değerlendirebilirsiniz. Bugün 14 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay güne güvenli, yaratıcı ve sosyal enerjiler veriyor. Ay 17.53'te Güneş'le birleşecek ve Aslan burcunun 21 derecesinde yeni ay doğacak. Aslan burcu yeni ayı yaratıcı ve sanatsal çalışmaları destekleyebilir. Liderlik, yöneticilik, aşk, sosyal yaşam, sanat, eğlence, çocuklarla ilgili kavramlarda yeni girişimler söz konusu olabilir. Kişisel özgüvenimiz artarken kendimizi dış dünyada daha iyi ifade edebilir, dikkat çekebiliriz. Aslan burcundaki retro Venüs, geçmişten gelen kavramları, aşk ve ilişkileri gündemimize getirebilir. Yeni ay Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Sürpriz ve heyecanlı gelişmeler günlük yaşamımızı hareketlendirebilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz